AKP iktidarı bol keseden vaatler veriyor ancak sözünü tutma noktasında hiçbir faaliyet göstermiyor.
CHP Edirne Merkez İlçe Başkanı Yücel Balkanlı, okullarda yeterli temizlik görevlisi ve kadrolu bir güvenlik görevlisi olmadığına dikkat çekti. Balkanlı bugün parti binasında yaptığı basın toplantısında ülkedeki eğitim sorunlarına değindi. Balkanlı, devlet okullarında 613.785 derslik bulunduğunu, 65.000 temizlik görevlisine ihtiyaç olduğunu söyledi.
Öğretmen ataması gibi okullar açılmasına rağmen okullarımıza temizlik ve güvenlik görevlisi ataması da yapılmamıştır. Okulların ve çevresinin temizliğinin ve güvenliğinin sağlanması sorumluluğu da okullara, dolayısıyla okul aile birliklerine, dolayısıyla da velilere bırakılmıştır. Okulların kadrolu bir güvenlik görevlisi yoktur. Devlet okullarında 613.785 derslik bulunmaktadır. 10 dersliğe bir temizlik görevlisi ataması yapılması gerektiği göz önüne alındığında yaklaşık 65.000 temizlik görevlisine ihtiyaç olduğu ortaya çıkmaktadır.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Son düzenlemelerden anlaşıldığı kadarıyla bu ihtiyaçların iş gücü uyum programı kapsamında giderilmesi planlanmaktadır. Haftada 3 gün çalışma süresiyle okullarımızın temizlenmesi veya güvenliğinin sağlanması mümkün değildir. MEB tarafından sadece liselere bütçe gönderilmekte, ilk ve ortaokulların ise sadece elektrik, su ve ısınma giderleri karşılanmaktadır. 1000 öğrencisi olan okulların en az 5-6 temizlik görevlisi ihtiyacı olduğu ve sadece temizlik personeli için aylık yaklaşık 150 bin lira ödeme yapması gerektiği düşünüldüğünde merkezi bütçeden aktarılan kaynak ile değil öğrencilerin ihtiyacının karşılanması, okulların yeterli personel istihdam edebilmesi ve temizlenebilmesi dahi mümkün değildir.